Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen aslanlar. on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki ilişki, aklımızdaki kişi ve ilişkimizle alakalı bizi nasıl görüyormuş, hangi enerjiler altındayız, bunları okumaya çalışacağız. Ee, üst kısım aklımızdaki kişi, alttaki de e, sevgili aslanlar olacak. Böyle yapalım. on üç Mart on dokuz Mart haftası aslan burçlarının aklındaki kişiler. Evet. Ne düşünüyor? Sizi nasıl görüyor? Siz ondan beklentileriniz? Son iki kartta arkadaşlar, e, peki nasıl, e, sonuç ne olacak diye. Son iki kart çekiyorum. Bir de gerçek e, ne olur? Gerçekte sonuçta ne olur? En belirgin enerjiyi çekiyoruz en sonunda da. Bu da sonuç kartımız. Hatta iki tane çekelim. Buradan da. Evet. Hazırsak başlıyoruz. Şöyle. Hepsi net gözüküyor. Evet, aklımızdaki kişi o sevgili aslanlar. Değnekler, kılıçlar.
İlişkideki soruna ve son duruma baktığımız zaman arkadaşlar, sevgili aslanlar, aklınızdaki kişi size e, bir teklifle gelme konusunda çekinceli davranmış. Yani e, bu işi yapsak mı, yapmasak mı, buluşsak mı, buluşmasak mı, arasak mı, aramasak mı gibi gibi e, mevzuyla alakalı bir gündeminiz var ilişkide. Siz de bu fırsatı değerlendirmesini bekliyorsunuz. Önünüzde bir fırsat var. Belki buluşma fırsatı, belki bir kutlama fırsatı. Bununla alakalı fırsat bekliyorsunuz. Ayrıca sizin yine iş ve kariyer konusunda bir beklentiniz olabilir. Buna da işaret edebilir tılsıması arkadaşlar. Seni nasıl görüyor dediğimiz zaman diyor ki o mutlu mesut ailesiyle kendi kendine takılıyor, bana da düşmanlık besliyor diyor aklınızdaki sevgili aslanlar. Ailenizle mutlu olduğunuzu dışarıya yansıttığınız mutluluk tablosundan sizin artık onu sevmediğinizi e, ve düşmanca e, davrandığınızı görüyormuş. O şekilde enerji gönderiyormuşsunuz. E, siz de ona aynı şekilde hayatta ona güzel, her şeyini tamamladı, beni unuttu. Kendi işinde, gücünde, eğlencesinde, parasında, pulunda gibi duygularını aslında göstermediğini, kendi siz, siz de tam ve bütün olduğunu düşünüyormuşsunuz sevgili aslanlar. Senden ne bekliyor dediğimiz zaman diyor ki her şeye arkası, arkana dönüp e, benimle yeniden başlamanı bekliyorum diyor aslanların aklındaki kişi. Beklentisinde her şeyi bugüne kadar yaşanmış olan veya yaşan, ım, yaşanılan problemleri, e, her şeye arkamızı birdenbire dönüp birbirimizle ilgili yeni bir dünya kurabiliriz. E, bana bir adım atabilirsin, benimle yeni bir dünya kurabilirsin, hayatı keşfedebiliriz birlikte gibi aslan burçlarının aklından ki kişiler böyle bekliyormuş. Sizden bir adım bekliyormuş ama her şeye sırtınızı dönüp kendisine gitmenizi bekliyormuş. Siz ne bekliyorsunuz dediğimiz zaman da biraz daha duralım, biraz daha bu iş süreci uzatalım, biraz daha zaman kazanalım, biraz daha düşünme fırsatı verelim birbirimize gibi düşünüyorsunuz sevgili aslanlar. Diyorsunuz ki aslında ben de onun farkındayım, senin benden adım beklediğinin farkındayım. Ancak bu süreci uzatmak ilişki açısından daha sağlıklı ve daha iyi olacaktır. Ben bunlara aydınlandım ama sürecin uzaması benim işime geliyorsunuz diyorsunuz sevgili aslanlar. Ne yapmak istiyor dediğimiz zaman diyor ki ben artık ilişkiyle alakalı net bir karar alıp masaya yumruğumu vurup seninle ilgili daha düzgün, daha sağlıklı, daha kararlı adımlar atmak istiyorum diyor. Buraya bakalım, bir kart çekelim bakalım. Peki madem öyle kararlı oluyorsun da neden atmıyorsun adım diyelim. Buraya bir kart çekelim.
Evet, diyor ki ben aslında bu ilişkiyle ilgili çok güzel kararlar alıyorum, kararlar alıyorum diyor aslan burçlarının aklındaki kişi. Ancak çok baskı altındayım, manipüle ediliyorum. Ee, zorla üzerime dayatılan işler var ve ben sana yapmak istediklerimi bu üzerimdeki baskı nedeniyle yapamıyorum. Bu nedenle korkuyorum. Belki bu işi başaramazsam diye aslında senin için her türlü ayağa kalkıp masaya yumruğumu vurup sana sahiplenmek istiyorum veya bu kararlarımın arkasında ilişkimle alakalı durmak istiyorum diyor sevgili aslanlar. Yapamamasının sebebi de baskı altında olduğunu, kendisine istemediği şeyler ve dayatılan işlerden dolayı oldukça bunaldığını söyledi. Siz ne yapmak istiyor musunuz diye baktığımızda siz diyorsunuz ki sana geri dönmek istiyorum sevgili aslanlar. Aslında aklınızdaki kişiye siz de geri dönmek istiyorsunuz. Bu ilişkiyi eğrisiyle doğrusuyla düşündüğünüz zaman, siyahıyla beyazıyla düşündüğünüz zaman o, o benim yuvam. Onunla birlikte olmalıyım, ondan ayrılmamalıyım diyorsunuz. Ee, ancak e, korkularınıza geldiğimiz zaman da saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler diyorsunuz. Bir taraftan da aklınızdaki kişiye dönmek isterken de bir taraftan da ya karşınızdaki kişinin sırlarından ya da kendi sırlarınızın ortaya çıkmasından e, duyulan bir tedirginlik gözüküyor. Peki adım atar mı dediğimiz zaman diyor ki adım atmak ne kelime, koşa koşa gelmek istiyorum. Böyle sizin e, sevgili aslanlar aklınızdaki kişiyle böyle fırtınalı, gelgitli, e, tutkulu bir ilişkiniz olabilir ve bu tutkuyu yeniden yaşamak için dört nala gelmek istiyor. Her şeyiyle, işte arzusuyla, sana getireceği haberlerle koşarak gelmek istiyormuş. Siz de bunun farkındasınız. Siz adım atar mısınız dediğimizde de diyorsunuz ki sevgili aslanlar, ben seni bulana kadar oldukça çok üzüldüm. Geçmişimde çok anılarım, çok travmalarım var. Senin benim şansım olduğunu biliyorum ve e, bu ilişkinin bir şansının olduğunu da biliyorum. Yani devam etme şansımızın da olabileceğini biliyorum diyorsunuz. Ve bu yönde adım atmak istiyorsunuz. Peki atılır mıymış bakalım aklımızdaki kişi diyor ki evet, aşkla sana koşarak gelmek istiyorum dedi. Ee, zaten meselesinde e, dedik ki konu nedir dedik. Yani bu e, gitgelli düşüncelerinden dolayı Kupa Prensi olarak bir teklif zaten sunmak istiyordu. Kapanışta da zaten koşarak gelmek istiyorum dedi ve aşk olsun aramızda dedi. Siz ne dediniz bakalım? Ben mücadele etmekten yoruldum. Biraz daha bekleyelim diyorsunuz. Peki en geçerli gerçek sonuca baktığımız zaman da sonuçta der ki ne diyormuş? Evet, bura ilişkinin bir şansı var. Değnek ikilisiyle zaten burada da çıkmıştı. Sizden beklentisi bu şekildeydi. Adım atmanızdı. Tekrardan bu dünyayı, hayatı keşfetmemiz için bir şans vermeliyiz. Bir şans olabilir şeklinde e, kartlar bize söyledi. Peki bu adımı atacak mı diyelim? Çünkü mücadele etmekten yoruldum, sıkıldım. Bu mücadeleyi tekrar mücadeleye girmek istemiyorum. Geleceksen düzgün gel dediniz. Peki ruhunuz ne diyecek bu konuda? Buraya bir kart çekelim bakalım. Evet, siz de oldukça özlemişsiniz arkadaşlar, sevgili aslanlar. Bu durumun daha da uzamasını istemiyorsunuz.
on üç Mart on dokuz Mart haftasında aslan burçları ve aklındaki kişilerle alakalı. Sonuçta kolektif açılımdır. Herkese uyumlanmayabilir ama her iki tarafında birbirini yoğun olarak özlediği ve koşarak gelmek istediği, özellikle aklınızdaki kişinin aşkla, tutkuyla size koşarak gelmek istediği ve ilk başlangıçta minik bir teklifle geleceği gözükmekte arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olarak e, Kutup Yıldızı'na destek olursanız bizler de mutlu oluruz. Bunlar e, kolektif okumalardır. Birebir okumalar için Instagram D M'den bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, şifayla kalın, hoşça kalın.